Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Roblox'ta eğlenceli bir oyundayız arkadaşlar. Çilek ailesi var burada gördüğünüz gibi. Hey Çilek ailesi, siz polis mi oldunuz ve beni hapse attığınızı mı düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Birçok hapishaneden kaçtım. Sizden de kaçmak çok kolay olacaktır. Nay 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 nay. Hemen hop. İşte bu. Çilek bahçesinde geziyoruz arkadaşlar. Süper. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Tak. Açarız biz kapıları. Oha! Canavara dönüşmüş bir çilek gördüm. Kır kardeşim kır. Çilekleri toplayıp yiyeceğiz. Ham ham. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Oo, bu da tombul çilek. <laughs> Ne yapıyoruz? Kazı işlemi elbette. Hemen küreğimi kapayım derken bu ne ya? Çatalla mı kazacağım? Bu iş çok zor olacak galiba. Yo, çok da kolay oldu. Oo. Nedir bu? Alarm mı kurdunuz buraya? Vay, çok etkileyici. Hemen yol buluruz biz şimdi. Hop zıpla. Hop zıpla. İşte böyle. Oha, aşağıda bir çilek dolaşıyor. Çilek merhaba. <laughs> Oha. Bu canavara dönüşmüş bu çilek arkadaşlar. Mutasyona uğramış galiba. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Havai fişekler patlattılar. Çok güzel. Nay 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 nay. Oo, neşeli bir çilek görüyorum. Şu kapıyı bir kıralım bakalım. Oha. İşte burada. Oo, arkadaşımızı dövmüşler. Çilek ailesi. Çilek ailesi herkesi <laughs> yemeye başladı bile. Gelin gelin. Pratiği yiyemeyeceksiniz nasıl olsa. Nay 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 nay. Bu kim? Canavarı kapamışlar buraya. Şuraya bak, geliyor çilek ailesi. Evet. Oha! Çileklerin hücumuna uğradım arkadaşlar. Görürsünüz şimdi nasıl kaçıyor. Kaç adamım, kaç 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 kaç. Oha, çok yakınımdalar. <laughs> Ne oldu? Kaldınız mı öyle? Ya. Kardeşim burada ne oluyor? Çilek mi topluyoruz? Bahçe galiba burası. Lay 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 lay. Hop. Oo, pastalar. Çilekli pasta. Bayılırım. Hemen şunu açayım. Nay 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 nay. Yanına gidersem yer bitirir beni. O yüzden gitmiyorum arkadaşlar. Heh, kapımızı açalım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Aha. Çıldırmış bir çilek görüyorum karşımda. Hemen şu kapıyı kıralım. Oo, bekçi köpeklerini buraya bırakmışlar. Hemen onlardan kaçmam lazım. Allah, yakaladı bekçi köpeği. <laughs> Kuçu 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 kuçu. Gel bekçi köpeği. Kuçu kuçu. He. Oha. İki kafalı bekçi köpeği. Kır kır. Süper. Hemen buradan yukarı zıplıyoruz. Hoppa. Ana düştüm. Zıpla adamım. Hop. Hemen şu butona basalım arkadaşlar. Canavar çileklerden kaçıyoruz. Nay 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 nay. Oo. Uha! Ödüm koptu. Yürü git. Korkutuyorlar arkadaşlar bizi ama. Aha. Şerif çilek. <laughs> Nay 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 nay. Hop. Oha, bu kim? Garip. Çileğe benzetemedim ben bunu. Çilek değil bu, bir canavar. Nay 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 nay. Nay nay nay. Burada da cıs cıs yapacaklar bize. Ha, hemen şu merdiveni kapalım. Hoppa. Hop, kapıyı da açtık. Merhaba çilek kardeş. İyi uykular sana. Aa, burada biri uyuyor. Oha, muzlar. Çilek uyuyor. Süper. Şu muzdan bir kapayım ben. Oha.
Çilekten çok kötü dayak yedim arkadaşlar. Kendime gelemiyorum. Bidi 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 bidi. Uyu sen orada. Bidi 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 bidi. Ben kapıyı kırdım bile. Oh. Oh, şu çilek çok güzelmiş. Yam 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 yam. Kır kapıyı. Oha, çilek kaka yapıyor. Kaka yapan çilek gördüm. <laughs> Hop. Anahtarı kaptım. Nay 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 nay. Ne oluyor burada? Bir şey oluyor. Oha, bomba patladı. Duvarları yıktım arkadaşlar. Hemen şu tahtalarımı taşıyayım. Hoppa. Gel tahta. Hemen şu tahtayı da koyduk. Oha. Alarm kurmuşlar arkadaşlar buraya. Hemen saklanmam lazım. Aha. Bu ne? Olamaz. Ne oldu bana ya? Çileğe dönüştüm arkadaşlar. Harika. Pembik bir çilek oldum. Süper. <laughs> Çaktırmadan kaçarım ben de. Nay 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 nay. Ben çileğim çileğim sizdenim, tamam mı? Çilek kardeşler. Görüyorsunuz. Ben kaçmıyorum buradan. Tamam mı? Çok garip baktılar ama çaktırmadan gideyim hemen arkadaşlar. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay nay. Şu alarm beni görmesin. Ha. Kır kapıyı. Hop, süper bir şekilde kırdım. Kandırdım onları arkadaşlar, kandırdım. <laughs> Süper. Oh, şu tahtayı da taşıyalım şuraya. Nay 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 nay. Ben de bir çilek oldum artık. <laughs> Hop. Lay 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 lay. La la lay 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 lay. Gerçekten anlamadılar arkadaşlar. Süper bir şekilde çilek olarak kaçıyorum. Harika bu. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Canavar oradan bakıyor bize. Lay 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 lay. Bunlar nedir? Oo, ne güzel, zıp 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 zıp. Hoppa.
Lay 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 lay. Oo, ne görüyorum? Araba. Binelim. Oha. Garip bir araba bu. Uçan araba. Hop, uçarak gideceğiz o zaman demektir. Bas gaza. Pratik. Kaçalım arkadaşım. Lay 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 lay. La la lay lay lay. Ver gazı. Oo. Oh, normale döndüm arkadaşlar. Lay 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 lay. Kandırdım onları çilek olarak. Çilek kılığına girdim, kandılar. Kim uyuyor burada ya? Bu kim? Oha, mavi çilek. İlk kez görüyorum arkadaşlar mavi çilek. Oo, canavar burada. Bunları tutsak yapmış. Bırakayım da hücum etsinler. Oo, savaşıyorlar. Çileklerin savaşı. Devam devam. Allah beni yakalayacak. Bana yardım et canavar. <laughs> Oo. İki çilek de gitti arkadaşlar. Süper. <laughs> Mavi çilek, kırmızı çilek gittiler. Süpersiniz. Lay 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 lay. Hop. Kaçıyorum ya. Kaçıyorum işte. Aha. Oha. Bebek çilek. Müsaade edecek misin? Pratik hapishanenizden kaçmak istiyor.
Yok olmaz, kaçamazsın.
Nasıl kaçamam?
Evet, kaçamazsın.
Bebeklik yapma şimdi çilek. Git bahçene, orada büyümeye devam et. Sonra ben seni yiyeceğim. <laughs> Ham ham yapacağım.
Yiyemezsin, yiyemezsin beni.
Görürsün şimdi, birazdan yiyeceğim seni. Gülme öyle. Oha. Bir şeyler oluyor çileğe. Oha, patladı. Hii. Çilek patladı gitti. Çok garip arkadaşlar. Çileği patlattım. <laughs> Hop, ver gazı, pratik gidiyoruz. Roblox'ta eğlenceli bir oyundaydık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar eğlenceli bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hangi oyuna gitsem acaba? Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay nay nay. Nay nay nay.